Gün batarken mor renklere boyanır. Ufuklara serin bir huzur dolanır. Toprağın kalbinde mis gibi düşler.
Bir şehir harikası, öbek öbek duyarlık, Karatay'da lavanta tarlası.
Günüm mor, gecem mor, mor çiçekler açmada tenim. Şal şal olmuş lavantalar, salkım saçak dökülmüşler. Deste deste sözlere.
Sen misafir geldin ya, Antalya'dan geldin.
Ne yapacağız? Ben anlamadım.
Antalya'dan geliyorum. Karatay Belediyesi'nin yapmış olduğu bu lavanta bahçesini çok beğendim. Gerçekten büyük ve keyifli bir yer. İnsanın vaktini geçirebileceği, mutlaka görüp gelebileceği yerlerden bir tanesi. Anı defterinin olması da çok böyle nostaljik bir anı oluşturuyor bence. Kıymetli bir şey. İnsanların anı bırakması, burada başka kişilere dokunabilmesi çok güzel bir şey. Ben de anı defterimden bir küçük bir not aldım. Güzeldi. Çok teşekkür ederiz.
Aslen buralı değilim. Görev icabı buradayız. Konya'yı çok seviyoruz. Karatay Belediyesi'nin yapmış olduğu hem Mevlana Gül Bahçesi hem de lavanta bahçesi görülmeye değer. Bir sürü lavanta bahçeleri var farklı illerde ama bura her zamanki gibi başka ve daha büyük ve daha farklı.
O yüzden tekrar tekrar gelinebilecek bir yer. Yaptığımız anı defteri de son derece güzel olmuş. Gelen misafirlerin görüşlerini belirttiği, benim de kısa notlar yazdığım bir defter. Güzel, hoş bir anı oldu bizim için.
Defterimize de güzel bir anı olarak da bugünkü düşüncelerimi yazdım. Hatta ismimi de şey yaptım. Gerçekten çok teşekkür ettim. Minnettar kaldım yani böyle bir şey yaptıkları için. Yani bütün ailecek çocuk çölmek Konya şivesi oldu biraz. Yani gelip görmelerini tavsiye ederim yani gerçekçi olmak lazım. Emeği geçenlere herkese teşekkür ettim.
Manisalıyım. Eşim Kayserili. Yaz tatilini Kayseri'de eşimin memleketine geçirmek üzere Konya'dan geçelim dedik. Böyle bir yeri Instagram'da görmüştük paylaşımlarda. Mutlaka görmek istedik. Gül deyince biz aklımıza ilk olarak Peygamber Efendimiz geliyor. Onun için ziyaret etmek istedik. Tatilimizi bu şekilde değerlendirelim istedik. Buraya ilk defa geldik. Çok da güzel olmuş. Emeği geçenlere teşekkür ederiz. Gerçekten güzel olmuş. Hatıra olması adına biz de düşüncelerimizi yazdık. İşte Peygamber Efendimiz'i hatırlatıyor diye. Güzel olmuş. Emeğinize sağlık. Kimler yaptıysa. Sağ olun.
Çok güzel buldum. Ben lavantaları çok severim.
Kocaeli Gebze'den geliyorum. Konyalıyım. Akrabalarımı ziyarete geldim. Gelmişken buraya da geldik. Güzel bir yer. Beğendim. Tekrar gelmek isterim fırsat bulursam.
Ben Kütahya'dan geliyorum. İlk defa geliyorum. Adım Recep Yıldırım. Buraya merak ettim. Bir Konyalı bir arkadaşım vardı. O getirdi. Ha, öylelikle bakmaya geldim.